Bir test gününden herkese selamlar. Bu aracı bize veren Fiat Yön Otomotiv'e desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Kırmızı olsun, beş lira fazla olsun dedikleri işte bu araba. iki bin yirmi beş model Jeep Avenger dört çarpı iki hibrit sizlerle. Bu araç Summit modeli, yani full versiyonu. iki bin yirmi üç yılında Polonya'nın Tychy kentinde üretildi. Aynı senesinde bu otomobil yılın otomobili seçildi. Motoruna gelecek olursak bu araç bir iki PureTech jenerasyonu hibrit bir motorla geliyor. PureTech deyince içiniz rahat olsun. Trigger'in yağda çalışma gibi bir durumu yok. Bu araçta gelen triger seti zincir seti arkadaşlar. Benzinli motoru yüz beygirle geliyor arkadaşlar. iki yüz Newton metre tork üretiyor. Bu aracın elektrik motoru da kırk sekiz volt mimariye sahip. yirmi beygir güçle elli beş Newton metre tork üretiyor. Benzinli motora destek atıyor. Bu araç Prius hibrit değil, full hibrit. Yani aracı şarj etmenize gerek yok. Zaten depo kapağını açtığınızda da bir şarj girişi göremeyeceksiniz. Kendini benzinli motorla şarj ediyor. Yakıt tüketimine gelecek olursak da fabrika verilerine göre ortalama dört nokta sekiz yakıyor bu araç. Aynı zamanda on sekiz inç elmas kesim jantlar, full L E D ön farlar, Summit modelinde sunroof standart olarak geliyor. Arka bagajına gelecek olursak üç yüz seksen litre bir bagaj bizi karşılıyor. Bu araçla birlikte elektrikli bagaj da geliyor. İç tasarımında ise çok fonksiyonlu deri direksiyonu, on nokta yirmi beş inç hayalet ekran, on nokta yirmi beş inç multimedya ekranı var. Aynı zamanda bu araç çift kavramalı otomatik vitesle geliyor. Elektrikli park freni mevcut. Jeep logolu yarı kumaş yarı deri koltukları mevcut. Yalnız koltuklarında ısıtma özelliğini opsiyon olarak alabiliyorsunuz. altı farklı sürüş moduyla geliyor. Normal, spor, eko, kum, çamur, kar. Ses sistemi de yeterli arkadaşlar. altı hoparlörle birlikte geliyor. Anahtarsız çalıştırma, anahtarsız giriş özelliği, altı hava yastığı Euro N C A P'ten üç yıldız alabilmiş. Arka kapıya geldiğimizde ise gizli kapı kolumuz mevcut. Yalnız normalde arkadaşlar ben hani arkada klişe olan boyum şu kadar, diz mesafesi bu kadarı genelde videoma koymuyorum ama bu araçta ihtiyaç duydum. Gelin birlikte içine bakalım. Benim boyum bir yetmiş iki. Şöyle bir karışlık bir mesafesi mevcut. Yalnız bu aracın ben arkasına neden binmek istedim? Ön tarafta saklama gözleri varken arka tarafta biraz diz mesafesini rahatlatmak için arka saklama gözüne yer vermemişler. Tavan mesafesine gelecek olursak ortada biraz daha aşağı konumlandırılmış ama arka tarafta arka yolcu düşünülmüş bir karışlık geniş bir mesafesi var. Konforlu bir seyahat sağlıyor. Arka tarafta kılavuz ışığımız da mevcut. Dokunmatik olarak bunları yönlendirebiliyorsunuz. İsterseniz daha da uzatmadan test sürüşüne başlayalım.
Evet arkadaşlar, Jeep Avenger'ın şu an içindeyiz. Öncelikle emniyet kemerimizi takıyoruz. Aracımızı kum moduna aldık, devam ediyoruz. Gerçekten kötü bir yoldayız. Bu aracın limitlerini en zorlu şartlarda deniyoruz ki size de bu videoyu izlediğinizde fikir vermesi amacıyla. Aracın sensörleri de var arkadaşlar. Yan tarafta herhangi bir şeye yaklaştığınızda sensörler sizi uyarıyor. Ona göre sürüşünüzü daha dikkatli, güvenli yapabiliyorsunuz. Bu arada ekrandan bahsettik ama ekranın gerçekten görüntüsü de çok güzel. Çok doygun renkler veriyor. Aracın süspansiyonları çok yumuşak değil. Ee, ama zaten bu aracın sert olması gerekiyor. Offroad'a çıktığınızda e, çok yumuşak bir süspansiyon sizi tatmin etmeyecektir. Ona uygun şekilde süspansiyonlarına çalışmışlar. Direksiyonuna geldiğimizde de güzel bir Jeep logosu bizi karşılıyor. Direksiyon, deri direksiyon, hissiyatı gayet güzel. Araç beni strese sokmadı, yormadı. Çekişinde herhangi bir sorun, sıkıntı görmedim. Gazı verdiğim anda şu an bir, bayağı bir bayır çıkıyorum arkadaşlar. Arabanın çekişi gayet iyi. E bu da tabii ki e, ana motorun elektrikli motorla desteklenmesinden kaynaklı oluyor arkadaşlar. Kamp yapmayı seviyorsanız küçük aileler tercih edebileceği bir araba olabilir. E, aracı gazından çektiğimde ise rejenleri çalışıyor. Yani ben gazdan çektiğim anda ana ekranda şarj logosu çıkıyor. Yani bataryaları kendi kendine şarj ediyor bu araç. Şimdi arkadaşlar çamurlu bir yola geldim. Modumu hemen çamura alıyorum. Kum modundan çıktım ve gazımı veriyorum. Of of of. Tam çamurlu testi yapabileceğimiz bir yol oldu bizim için arkadaşlar. Yani bu aracı kullanmak gerçekten çok keyifli. Size güven veriyor yani arkadaşlar bu araç. Ya Jeep markası dedim mi abi, bu Jeep yani. Bu aracı dağa taşa sürmen lazım. Şu an için arkadaşlar frene dokunmuyorum ve gerçekten yokuş iniş destek sistemi bana yardımcı oluyor. Herhangi bir frenlemem yok. Ellerimi niye bırakıyorsam bilmiyorum ama ayaklarım boşta arkadaşlar, ona emin olabilirsiniz. Şimdi bakalım yokuş iniş destek sistemini bir kapatalım.
Aynen, basılı tuttuğunuz anda arkadaşlar kendini direkt araba saldı. Ben yine biraz basılı tutayım. Aktif edeyim. Yine frenlemeye başladı araç arkadaşlar. Biz yine bu zorlu dağ koşullarında bunu aktif kullanalım ki, e, herhangi bize sorun sıkıntı vermesin. Çünkü ani yokuş inişleri olabiliyor ve aracın gerçekten çok hızlanmasını istemezsiniz. Jeep mühendisleri burada da düşünmüş. Kullanıcı odaklı güzel bir mod yapmışlar bu araç için. Bu arada bu aracın, e, klima ayarlarından bahsedeyim. Ekrandan uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Manuel bir şekilde elle bu aracın tuşlu bir şekilde klima kontrollerini kontrol edebiliyorsunuz. Vites de gayet güzel yerde konumlandırılmış. Ee, hemen sağ kolunuz kolçaktayken çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bu araçta aynı zamanda A D A S sistemi de mevcut. Hız sabitlemeyi açtığınızda öndeki aracı takip ederek hız limitleri dahilinde öndeki aracın konumuna göre kendi hızını ayarlıyor arkadaşlar. Şu an gün ışığındayız ama bu araçta ambiyans aydınlatma da mevcut. Aracın sürüş moduna göre renkleri değişiyor. O renkler kişiselleştirilebiliyor. Ön taraftaki hayalet ekranımda hangi motoru kullandığını bana grafiksel olarak gösteriyor. Şimdi aracımızda şerit takibimiz de var. Hemen onu deniyorum. Şerit takibi beni yolda tuttu. Asistan uyarı sistemleri benim, benim şeritte kalmamı, direksiyonu tutmamı da söylüyor. Şimdi aracımızın çoğu modunu denedik ama spor modunu denemedik. Hemen aracımı spor moduna alıyorum. Hemen spor modumuzda arkadaşlar bir sıfır yüz denemesi yapıyoruz. Bastım. Gazı kökledim. Allah. Yani lastikler yolu o kadar tutunuyor ki arkadaşlar. Hani araba bu torkla ne yapacağını şaşırdı. Size öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hız sabitleyicimizi bir açalım, deneyelim. Hız sabitleyicimi açtım, emin misin diyor. Okey'e basıyorum. Şu an hızım yetmiş beş. Soldaki tuştan teker teker basarsam teker teker arttırıyor. Eğer basılı tutarsam da beş beş hızınızı arttırıyor. Şimdi önde araç var. Aracı takip edip durması lazım. Bir onu deneyeceğim. Herhangi bir frene basmıyorum. Hızımı seksen gösteriyor. yetmiş altı düşürdü. Öndeki araç frenleme yaptığı için. altmış altı. Ben yine temkinli olmak için ayağım frende. Şu an gayet araç frenleme yaptı. Ben fren yapmadım. Araç hız sabitleyicide ve aracı takip ediyor. Aynen, hiçbir şeye basmadım. Arkadaşlar sürüşümüzün de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda da videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.